Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
Herkese merhabalar. Bu hafta dış kulak yolunda oluşan kulak kirinden bahsedeceğiz. Kulak kiri halk arasında söylenen bir yanlış tabir aslında. Biz tıp dilinde buna serümen diyoruz. Yani kulak salgısı. Kulak salgısı dış kulak yolunda salgılanan ve dış kulağı enfeksiyonlara karşı koruyan koruyucu bir bariyerdir aslında. Aynı zamanda salgı ve ter bezleri içerir ve kulağın nemlenmesini sağlar. Dış kulak yolu kulak kepçesinden kulak zarına kadar uzanan yaklaşık iki santimlik bir bölümden oluşur. Dış kulak yolunda bazı tüysü hücreler kulak kirinin zardan dış kulağa doğru yavaş yavaş hareketlendirilerek atılmasını sağlarlar. Bizim dışarıdan yapacağımız, özellikle kulak çubuklarıyla yapacağımız müdahaleler bu dışarı çıkmaya çalışan kirleri içeri doğru ittireceğinden kulak kirinin kulak zarına doğru ilerlemesine neden olur. Dolayısıyla dış kulağa kulak çöpü ya da yabancı cismin herhangi bir şekilde içeriye doğru itilmesini kesinlikle önermiyoruz. Kulak kiri bizim için zararlı bir şey değildir. Ne zaman ki çok fazla miktarda üretilir ve yeterince dışarıya doğru atılamaz, kulak zarının önünü tamamen tıkayarak işitmede azlığa neden olabilir. Biz buna en çok deniz ve havuz sonrasında hastaların birdenbire kulağında duyma kaybı ve işitme azlığı şikayetiyle başvurmasıyla görüyoruz. Aslında kulağın içerisine su kaçmıyor. Kulağın içerisindeki kir suyla beraber ıslanıp şişerek kulakta tıkanıklığa yol açıyor. Normalde bir rahatsızlık vermiyorsa, işitme kaybına yol açmıyorsa kulak kirini temizlemeyi önermiyoruz. Kulak kiri çok ileri tıkanıklık yapacak seviyeye geldiğinde, ki biz buna tıp dilinde buşon diyoruz, kulak burun boğaz hekimleri çeşitli yöntemlerle kulak kirini temizleyebilir. Küret dediğimiz kaşık tarzı aletlerle kulak kirinin arkasına geçip kulak kirini dış kulak yolundan öne doğru çekip çıkarılması yöntemi. Bir başkası ise negatif basınçlı aspiratör dediğimiz sistemlerle kulağın içerisindeki kiri mikroskop altında kulak zarını koruyarak çıkarılması işlemidir. Daha eski yöntemlerde kulak yıkaması yapılırdı. Basınçlı büyük enjektörlerle kulağın içerisinde basınçla su fışkırtılarak kulak kirinin dışarı çıkarılması sağlanırdı. Ancak bu yöntemlerde kulak zarına zarar gelebileceğinden ya da kulak zarı delik olan hastalarda orta kulağa zarar gelebileceğinden artık günümüzde kullanılmamaktadır. Yine sosyal medyada sıklıkla karşılaştığımız kulak mumundan da bahsetmek istiyorum. Kulak mumu bir ucu yakılıp diğer ucu kulağın içine yerleştirilerek kullanılan bir yöntem. Burada ateş bir taraftan sağlanarak yine negatif Basınçla kulak kirinin dışarıya çekilmesi sağlanıyor. Aslında bu yöntem genelde gelişmemiş ülkelerde çaresizlikten üretilmiş bir yöntem. Yani bizim hekime ulaşabileceğimiz bir yerde bu yöntemi kesinlikle kullanmamanızı tavsiye ederim. Peki kulağımızı nasıl temizleyelim? Duş aldıktan sonra dış kulak yolumuzu ince bir mendille kıvrımları temizleyecek şekilde kurutabiliriz. Bunun haricinde saç kurutma makinesiyle saçlarımızı kuruturken kendi kulağımızı yakmayacak mesafede tutmak koşuluyla saç kurutma makinesini yeterli mesafeden ve sallayarak kulağın içerisini kurumasına yardımcı olabiliriz. Daha önce de bahsettiğim gibi kulak çubuğu kullanımını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Aslında kulak çubuğu dış kulağımızdaki kıvrımları temizlemek için yapılmıştır. Kulak pamuğunun hizasının gerisine doğru yaptığımız her hareket kulağa zarar verebilir. Ayrıca dış kulakta bizim için gerekli miktardaki nemi de sürekli kulak çöpü kullanarak kaybedebiliriz. Bazı hastaların sürekli kulak pamuğu kullanımına bağlı dış kulak yolundaki florayı, yani orada normalde olması gereken bakterileri yok ederek buralarda enfeksiyon gelişimine neden olmaktadır. Yine dış kulak yolunu yabancı ve sert bazı maddelerle temizlemeye çalışırken ya da kulağımızı kaşırken oradaki cildin bütünlüğü bozulduğunda bakterilerin içeriye girerek dış kulak yolunda enfeksiyon oluşumuna neden olur. Bazı hastaların dış kulak yolu yapısal olarak çok fazla salgı üretir. Bazı hastalarda ise yine anatomik olarak dış kulak yolu dar olduğundan kulak kendini dışarıya doğru temizleyemez. Bu hastalarda kulağın kendini temizleme mekanizması bozulmuş olduğundan belirli aralıklarla kulak burun boğaz hekimine giderek kulaklarını temizletebilirler. Kulak temizletme gerekli hallerde ve uzman bir kulak boğaz hekimi tarafından yapılırsa bir zararı yoktur ve kulağı temizlemeye alıştırmaz. Aslında hastalar daha temiz bir kulağa alıştığından kendileri tekrar tekrar temizletmek isterler. Özellikle son dönemlerde kulaklık kullanımı da dış kulak yolunda tıkanıklıklara, kirlerin artmasına ve temizlenmemesine yol açabilir. Kulaklıklarımızı bir alkollü mendille sık aralıklarla temizlemeyi ihmal etmemeliyiz. Ayrıca kulağın içerisine giren ve tam olarak dış kulak yolunu tıkayan kulaklıkları da kullanmamanızı tavsiye ederiz. Kulak kiri yani serümen çok miktarda olduğunda ve kulağı iyice tıkadığında kulakta çınlama, işitme kaybı, uğultu, baskı ve basınç hissi oluşturabilir. Bu durumda en yakın sağlık kurum ve kuruluşuna başvurmanızı öneririz. Bazı kulak kirleri çok kuru olduğundan öncelikle gliserinle kulak kirini yumuşatıcı damlalarla kiri yumuşatıp daha sonra negatif basınçlı aspiratörlerle kulak temizliğine yardımcı olabiliriz. Yine dış kulak yolunu temizlemek için bazı solüsyonlar da geliştirilmiştir. Fakat kulak zarında bir yırtık olması durumunda bu damlaların kullanılması kesinlikle tavsiye edilmemektedir. Çünkü kulak zarı delik olduğunda bu maddeler orta kulağa da akabileceğinden orta kulak enfeksiyonlarına yol açabilirler. Kulak kirleri kalıcı işitme kaybına yol açmazlar.
Doğru yöntemlerle temizlenildiğinde kulak kirinden bize herhangi bir zarar gelmez. Özellikle yaşlı hastalarda, işitme cihazı kullanan hastalarda kulak kiri çok daha fazla önem arz etmektedir. Yaşlı hastalarda işitme zaten kayıp olduğundan kulak kiri işitmeyi daha da kötüleştireceğinden bu durum onların hayatını zorlaştırabilir. Bu nedenle bu hastaların düzenli olarak kulak burun boğaz muayenesinin yapılması önerilir. Çocuklarda da kulak kiri izlenebilmektedir. Genelde kulak kiri eğer muayeneyi engelleyecek boyuttaysa temizlenebilir. Yine onda huzursuzluk ve rahatsızlık oluşturacak şekilde bir tıkaç oluşturmuşsa da çocuklarda kulak temizliğini önerebiliriz. Tıpkı cildimizin yağlı olması gibi dış kulak yolumuzun cildi de yağlı olabilir. Bu hastalarda da daha fazla salgı üretimine bağlı daha sık aralıklarla kulak kiri oluşmaktadır. Kulak temizliğinde belli bir zaman dilimi yoktur. Kulak kiri hastayı rahatsız ettiğinde, işitmesini azalttığında ya da enfeksiyona meyil gösterdiğinde temizlenebilir. Kulak kiri dediğimiz gibi aslında bir kulak salgısıdır. Sağlıklı bir dış kulak yolu için belli miktarda da bulunması gerekir. Bu hafta kulak kiri hakkında konuştuk. Önümüzdeki hafta konuşmamızı istediğiniz herhangi bir konu varsa yorumlarda belirtebilir, sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirsiniz. O zamana kadar sağlıkla kalın.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.